Şimdi altı kişi var arkadaşlar. Şu an itibarıyla ikinci geleneksel mavi bileklik açlık oyunları başlamış bulunmaktadır. Şampiyon kaçıyor. Böyle şampiyon olmaz olsun ya. Şampiyona bak, kaçıyor ya. İki zombi gördü diye kaçıyor ya. Yiğit kendini geliştirmek için kitap okuyordu. Televizyon izliyordu ama kendini geliştirememişti. Geldiğimi anlasın da. Yok, Hamza değildi. Kimdi bu ya? Raki Tolga.
Şöyle bırakayım mı?
Kimdi?
Oyun içinden sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Bırak.
Ah benim ben. Ramazan.
Hah, Ramazan sendin, tamam. Kusura bakma, ismini unutuyorum ben.
Evet.
Güler Bilgiç'in. Ramazan da böyle zevksiz zevksiz dolaşıyor. En iddialı yarışmacımız. Yani kendine göre iddialı. Daha hiçbir başarısı yok. Birinci olmamış falan. İddialıyım ben, iddialıyım diyor. Bakalım ne olacak. Bir arkadaş daha ziyaret edelim. Oo, oh, ah garibim be. Kaçıyordu. yüz bin zombinin peşinden kovuldu. İşte ilk action burada çıkacak bence. Nasıl denk düşecekler acaba? Harita yavaş yavaş daralacak. Şu an tüm map. Daha sonra haritayı daraltmaya başlayacağım. O zaman her türlü denk düşüyorlar. Yani iki iki buçuk saatin sonunda bir kişi hayatta kalmış oluyor. Yoksa ben sıkarım kafalarına. <laughs> Dost most olur son iki.
<laughs>
Va affetmem ha ikisine de. Şampiyonu kendim yaparım. Nereye kaçtı lan? Uf. Ben bile yetişemedim. Çok hızlı kaçtı. Hamza müthiş kaçtı. Buraya atlamıştı. Nereye gidecek? Evet burada bak. Şimdi Hamza'yı kendi kendine burada bırakıp. Evet arkadaşlar.
Uygun değil dersen değiştireyim yerini.
Yo, gayet güzel. Hatta benim geçen bıraktığım yere çok benzer. Arkadaşlar lootumuz hayırlı olsun. Haritaya baktığınızda loot'u göreceksiniz. Çok güzel hediyelerim var size. Hatta ekstra şuradan bir tane de ne bırakayım ben? Hadi şunu da bırakayım da tehdit gibi. Aa, olmaz, bu tehdit olmaz ki. Şu da küçük ödül. Ne acımasızlık. Asıl açlık oyunlarında bile takımlaşmada iki kişi kazanıyor. Ben sıkarım, ben hiç tartışmaya girmem.
Racon bitmiştir.
Şükrü koşa koşa geldi hemen.
Ha tamam, Şükrü görmüş zaten. Herkes loot'un yerini görüyor değil mi?
Hemen
Göremeyen yok. Haha, garip Şükrü, garip Şükrü.
Yiyecek aldı sadece.
Loot için öldü mü? Loot için ölmeye değer miydi? Loot'un hepsini aldım acaba? Bunu asla bilemeyeceksiniz.
Evet.
Loot'a gelmezseniz hepsini almış olabilir.
Bu arada tüm oynayanlara söz söylüyorum. Hem de yayını izleyenlere söylüyorum. Arada da fake loot yerleri koyuyorum. Loot bıraktım diyorum ama bırakmıyorum. Onun yerine küçük küçük sürprizler bırakıyorum. O küçük sürprizler de zombiler oluyor. Oyuncular tarafından biraz sövülsem de çok eğlenceli bir şey bu. Benim için.
Abi sigara var mı ya? <chuckles> Çakmak sigara.
<laughs> O da benim serseri serbest stilim. <laughs>
A! Bir tane va bir tane atmışsın, Allah razı olsun.
Ne demek ne demek ne demek.
<chuckles>
Adminlik desem var. <laughs> Şükrü abi çok iyi iş yaptı. Şükrü çok iyi iş yaptı. Aslında orada Hamza da çok yaklaştı loot almaya da ilk oyun olduğu için ilk açlık oyunları bir tık tabii acemilik çekiyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bazı arkadaşlara ben ufaktan salça olacağım. Artık bu devir başlasın. <laughs> Evet. Bu haritanın ilk daralması geliyor. Oyuncu arkadaşlarım, harita daralmıştır. Bilginize. Daralan tarafa geçmek için oyun saati söyleyeceğim de sizde şimdi saat de yoktur. Bende de yokmuş.
Bende var. <chuckles> dokuz yirmi geçiyor şu an saat.
Şu an dokuz yirmi geçiyor. on birde eğer sınır dışında olan arkadaş olursa beş harfliler, aman beş harfliler demiş. Kaç harfliydim ben? on iki harfliler yanınıza gelebilir. Haberiniz olsun.
Olay var olay.
Nerede olay? Olay nerede?
Limonlu Şükrü kapışması.
Oh yeah. Ve
Abi benim çapraz ateş, çapraz zombiler.
Ya başlangıçta da ölmem ya.
<laughs>
ah be Salih. Kaçırdık ya. Sinirlendim şu an. Bu Şükrü'yü öldürmem lazım ya. Ben yokken niye adam vuruyorsun? Almış eline.
Umarım ölürsünüz ya.
Almış eline silahı.
Abi bana bakabilir misin müsaitsen?
Sen kimsin?
Hamza abi.
Oh yeah. Evet, ikinci ölüş geliyor. Bu arada action falan çıkınca bana haber verin ya. Ben kaçırırsam. Şu an herkesin mikrofonu açık ve çok iyi gidiyoruz. Hiç ses üst üste binmiyor falan. Tertemiz. Hoş geldin Carinho. Ha, ne yapalım işte. Açlık oyunlarından kim birinci çıkacak? Onu tespit etmeye çalışıyoruz. Burada hiç... Hamza, kıyamadım lan sana. Bak şu durumda olan Şükrü ya da Mustafa olsa şu an çok pis uğraşıyordum da.
<chuckles> Abi, abi,
Sana kıyamadım, gidiyorum. <laughs>
abi nefesim kalmadı, koşamıyorum.
Suesi sen ne yapıyorsun böyle? Ormancı başı mı olacaksın? Ormanda yürümeler. Orman yürüyüşüne çıkmış.
Öyle abi.
Bu ne ya?
Gezin. Arkadaşlarım ve ben, ben ve arkadaşlarım.
Ama o kadar arkadaş sana yetmez. Senin dişini kavuğuna gitmez kardeşim o arkadaşlar.
Ne?
Aa, o arkadaşlar senin dişini kavuğuna gitmez ki.
Isırıldım.
Aa, gözümün önünde ısırıldı kıyamam.
Zaten vurulduk abi. O! O neymiş ya?
Arkadaş istediğin yanına arkadaş getiririm. Daha ne? Bir de
Ya zaten delinin biri geldi vurdu pistolle bacağımdan yaralıyım.
Hamza, ama Hamza diyor ya. Şükrü herkesi vuruyor mu lan? Ha?
Yo şey, e, Limoni ölmedi mi?
Yok yok, Yiğit bu. Hamza öldün mü?
Isırıldım ben yani kaderimi bekleyeceğim.
Önemli değil oğlum. Zaten oyun o kadar uzun sürmüyor. Oyun içi ikinci günde biter zaten.
Gitme.
Isırıldım diye bırakma. Dayan aslanım. Dayan, izleyici vahşet istiyor. Kan istiyor, dayan.
<chuckles> Ya ben ben kazandığımda ısırılmıştım yani önceden.
Senin düşündüğünden değil. <laughs>
Kazandım ama yine de.
Aynen öyle. Bak yanından arabayla geçiyorlar çocuğun. Ayıptır. Al şunu al.
Oh.
Bak bak yerde bir şey var bak. Yerde bir şey var bak.
Oha.
Bir bak o nerede.
Ya.
Ben
Burada bir şey diyeceğim. Koşarken y- elinizdeki beyzbol sopasını düşürmeyin ya kaçarken.
ben mavi bilekliyim. Adalet dağıtırım. Kime göre neye göre.
Vay be.
Orası belli olmaz. Yiğit zombilerle iyi anlaştın mı? Aa kardeşim benim.
O o olması gereken abi mükemmel.
Ne güzel zombi dövüyorsun sen öyle. Sana o zombiler az ama ya. üç beş zombi mi versem sana, ne yapsam? Ne diyorsun Mustafa?
A! Bizde silah varmış.
Kalsın abi.
Evet. Yeni mi görüyorsun onu?
Ya ben de böyle mazlum mazlum dolaşıyorum etrafta.
<laughs>
Silah alıyorum, bir şey arıyorum, kaçıyorum herkesten.
Oğlum çantanı hiç mi fark etmedin?
<chuckles>
Ee, Zekçim, o sırt çantasını nereden buldun?
Zombi kesti. Silahım da var. Mermim de var. Kullanmıyorum.
Adam asker bulmuş arkadaşlar, haberiniz olsun. Doğru yerde dolaşıyor. Al sana yardım edeyim kardeşim. Duyuyor musun pompalı sesini?
Abi Ghost'tayken zombilerin sesini duymadım.
Ama bağırışımı duyar.
Ghost'tan çık öylesi.
Ama bağırışımı duyar.
Sen bağır abi. Ben o zaman burada olmam büyük ihtimal.
Tamam. Ee, şimdi dediğim gibi kimine zombi, kimine dezenfektan. Hop.
Askeri kutular nasıl bu?
Ne oldu? Aa zombi, o zombiler geldi bir anda. Allah Allah.
Ya.
Aa ben öldüm.
Hayda oğlum bak sen.
Merhaba kardeş.
Arda arda üç kez ısırıldım da niye öldüm bilmiyorum.
Ölmedin ki daha.
Nasıl ölmedim?
<chuckles> Birinin peş
Zombi oldun oğlum. Artık ölüsün. Artık ölü bir zombisin.
Ah be.
Şu şu kim? Şu an kaçıyor önümde.
Aha.
Aksiyon var.
Şükrü yine birini kovalıyor. Şükrü birini kovalıyor Rıza Baba. Şükrü yaşından. Kaç Yiğit kaç.
O, o oradan zor.
Kaç Yiğit kaç. Şampiyon geliyor. Bu çocuk yine mi şampiyon olacak ya?
Zombilerimle uğraşsın. Agalarımla uğraşsın.
Arkadaşlarını da toplamış bak çakal. Bakalım Yiğit kaçmayı başarabilecek mi?
He, biraz zor.
Alan birazdan daha değil. Şükrü avına bir aslan gibi yaklaşıyordu. Sessiz ve sakin diyecektim de iki kere ateş etti. Diyemedim.
Onu ateş etme sebebim başka. Orayı bir boşaltayım.
Ve Şükrü
Yeni, yeni agalar vakti. <chuckles>
Yiğit'i bulmaya gidiyordu. Acaba bulabilecek mi? Biz de Yiğit'i ziyaret edelim. Yiğit kardeşim.
Ah be.
Efendim abi.
Dikkat et de öldürmesin seni. Bak bu...
Ha, ben kendim öldüm ya. Üç kere falan düştüm.
Ee, sen de ha. Bak bu yine şampiyon olursa dilinden kurtulamayız. Öldürün oğlum şu Şükrü'yü.
Ne yapayım abi? Tornavidayı mı fırlatayım adamı?
<chuckles>
Ya verdiğim el bombasını at adamın kafasına. Seni suikastçı olarak aldık. Ne çıktın ya? <laughs>
Öyle bir şey yok bu arada.
Ramazan ha, Ramazan sessiz sakin, oh abi beni unuttu modunda. Takılıyor burada. Ben olsam burada fazla takılmazdım. Ramazan ben sana diyeyim. on iki harflinin biri geldi şimdi pislik peşinde ne yapsam diye düşünüyor. Böyle de açık açık söylüyorum pisliğimi. Önünde mi arkanda mı acaba? Yoksa sağında mı solunda mı? Bunu hiçbir zaman bilemeyeceksin.
Abi alanı çok erken daraltmışsınız. Silahçılar önümde giremiyorum.
Ee, yapacak bir şey yok. İstiyorsan sana arkadaş yollayabilirim. Alan dar diye sıkıldıysan.
Yok kalsın.
Şey yapma kardeşim, çekinme böyle isteklerde. Hemen. Ramazan. Hadi hediyem.
Efendim?
Hayırlı uğurlu olsun hediyelerin. Ha ben gittim. Aha. Aha öldü. Hayda. Ramazan.
Ya ben bir şey diyeyim mi?
Ramazan niye hareket etmedin oğlum?
E, Ben maskalı şu T'yi aldım. O da benim chat'i açıyor ya.
Ulan.
<laughs> O yüzden chat'te takılı kaldı, öldüm.
<laughs> Ah be.
Son üç kişi. O zaman alan daralsın. Şurası boştur herhalde. Bakayım bir şöyle. Heh, tamam. Arkadaşlar.
Alarm ne alaka?
Loot'u bıraktım ve loot'u alabilirsiniz. Teşekkürler.
Ha, hamburger işareti gördüm.
Aynen. Herkes görmüştür herhalde. Aynen aynen.
Abi bu arada bu arada bir şey diyeceğim.
Daraltacağım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bu adanın bu tarafında mahsur kaldım. Köprüyü kapamışsın.
Köprüyü ben kapamadım oğlum. Neredesin sen?
Köprü alan dışı.
Köprü nasıl kapalı? Neyine kapalı?
Ya sur var orada.
Neyine kapalı neyine?
Geç, sur var geçmesinler diye.
E tamam, onu ben yapmadım. Haritanın kendinde var.
E alan dışında kalıyorum ben böyle.
Buraya gel diye ben mi söyledim sana? Nasıl geldiysen öyle çık. Allah Allah ya.
Burak bana zoomla.
Sendeyim. Sen orada yok yol kapalı derken adam loot için zombi dövmeye başladı.
O araba.
O arabayı görünmez yapamadığımız için araba görünüyor.
<chuckles> Ha, ben diyorum buralarda kimse yoktu, bu ne?
Şimdi arkadaşlar, bu arkadaş bu loot'u da alırsa yine birinci olur.
<chuckles>
Ve biz bunu ister miyiz? İsteriz. Orası ayrı. Ama kolay olsun ister miyiz? İstemeyiz. Biraz daha uğraşsın.
Ya zombi spamlama ya. Hayır ya. Hayır.
Bence de.
<chuckles> Zaten burası kıyamet.
<laughs> Açlık oyunlarını izlemişsinizdir. Yönetim her zaman böyle pislikler yapardı orada da. Çok iyi şey yapıyorum şu an. Anlıyorum onları. Yiğit sen mi öldün?
Ben benim öldüğüm gündür. <chuckles>
Bugün öleceksin zaten de. Ah be aga.
Ben halen geçişe gidiyorum abi. Yarım saattir gidiyorum.
<laughs> Terse mi dolanıyorsun?
He. Oradan çıkarken bir şey demezsin umarım.
Oğlum geldiğin yerden dön. Sıkıntı yok. Aha bir kıtır sesi duydum.
Çok yakında.
Şükrü taktiksel bir hamleyle zombileri atlattı. Ve avına doğru gidiyor. Avı loot muydu yoksa zek miydi? Siz görebiliyorsunuz. Size hiç heyecan olmuyor da onlar da duyuyor ya, onlara heyecan olmuş olabilir belki.
E sen eee Bluetooth'un orada bağırıyor musun?
Hayır. Ufak sürprizler yapın sevdiğiniz insanlara. Benim yaptığım gibi. Ve ufak sürprizler.
Teli patlattı ya. Teli patlattı.
Ya değişik anlar yaşasınlar. Değişik hisler.
Allah kurtarsın kardeş. Görüşürüz.
Allah kurtarsın.
Vallahi uğraşıyor. İki, iki loot alacağız şurada.
<laughs> İki loot mu? O loot'un içinde neler var bir bilsen.
Faz
Bu kadar zombi az yani o loot için. Yanlış mıyım Meryem? Yanlışsam yanlışsın da.
Doğrusu.
Bak işte. Onaylandım da. Abi biraz insaflı davranıyorsun.
Evet, bütün gücümle şu an o loot'u almaya gidiyorum.
Evet, acılı kebap ya. Çok insaflı davranıyorum bugün. Evet, yoksa?
Geliyorlar.
Yoksa ah be.
Aa.
Şükrü'nün ayağına sık, eşit şartlar yarat. Ha, mantıklı. Şükrü'nün ayağını sıkabiliriz, evet.
O eşit şartlar mı o?
<laughs>
Kafama sık.
Ha doğru, kafasını sıkalım. Ölsün o da. Zo-
Zaten fazla güç harcamadayım şu anda.
Zombiler ölü sonuçta.
Çok güzel yerdeyim.
Ve evet, Şükrü bütün engellemelere rağmen loot'u almayı başardı mı? Hepsini alabildi mi? Bilemiyoruz. Hepsini almış da olabilir, alamamış da olabilir. Şimdi hep adilik yapacağız diye bir şey yok ya. Şükrü, bak yolda bir şeyler var, belki bulursun. Hem de zombilerden uzak. Evet, artık haritayı daraltalım arkadaşlar. Yeter lan. Geniş geniş yerlerde oynadınız.
Geniş mi?
Birazdan koşamayacağım ha.
Evet arkadaşlar. Yeni daralma yerimiz. Şöyle oku da yapayım da sonra vay efendim ben öbür taraf sanmıştım. Onun için dışarıdayım. Falan filan anlamam. Herkes yeni daralan alana baksın. Teşekkürler. Zombiler niye bana çekiyorsun Şükrü? Kafanı sıkacağım ya.
Orada alamadığım daha iki kutu mermi var.
<laughs> Şu anda saat on sekiz yirmi oyun saati. Ee, kaçta orada olun? yirmide. Akşam akşam sekizde yeni daralan bölgeye girmeyene on iki harfli gelir.
Nereye gidiyoruz?
Haberiniz olsun. Ah Şükrüm.
O!
Canım benim. <laughs> P V P'yi açayım da. Sıkayım mı lan kafasını? Hı? Kafanı sıkayım mı lan senin? Senin kafanı sıkayım mı lan? Tabi buldum pompalıyı. Çatır çutur indir. Hadi bunları da ben indireyim.
Ar artık koşamıyorum, koşamıyorum şu an bu hız.
Harbi mi?
Evet, aşırı güç harcama.
Evet, şampiyon ölümünü izleyeceğiz arkadaşlar.
Bitti.
Tanıdık geliyor bu aşırı güç harcama.
Şampiyonun ölümünü izleyeceğiz arkadaşlar. Yönetim her zaman adillik yapacak değil ya. Bazen belki de iyilik yapar.
Bir soru sorabilir miyim?
Sorabilirsin tabii Yiğit.
Yönetim istifa abi. Biz göremedik zevkle bu iyiliği. Adamla yarım saattir koşuyoruz map'te.
Ama ona yaptığım pis
Kardeş ben yarım saattir zombi kesiyorum.
ona yaptığım pisliklerin gramını size yapmadım. <laughs>
Abi bana yaptın bu arada.
elli zombi attın gittin. Daha ne yapacaksın?
En fazlasını Şükrü'ye attım ya. yüz tane spamladım. <laughs> Garibime.
Ya, silahı var adam yapacak.
Benim benim gibi bir pozisyonda olsa
Aa. <laughs> E, en ha- haksızlığı Mustafa'ya yaptım, kabul ediyorum. Atladığım bir noktadan mütevellit. Ama sıkıntı yok. Olabilir. Yönetimsel hatalar olabilir. Ama yönetim ama yönetim hata yaptığını kabul ederim.
oyunculuğum sayesinde hayat.
Hayır. Ölmeseydin bahane ederim, geçerim. Vay! Yanda açık yer var. Çitten atlıyor falan. <laughs> Şu an zombi spamlarsam ölür lan garibim. Yürüyemiyor.
Yürüyün, yürü, yürü. Çalışın diyorum, çalışın, çalışın.
Pompalı fazla güçlü olabilir de o pompa, pompalı bitecek. Mermisi bitecek. Yiğit ölmedin mi sen daha ya?
Bir şekilde hayattayız abi.
İyi iyi. İyi.
Beddualarınla da.
İyi, ben gelmeden şey yapma. Ölme. Ama şu anda zaten giremezse kafasına sıkılacağı için Şükrü'yü şu an özgür bırakıyorum. Ne yapıyorsun? Adama bak ya.
Dolaşıyoruz abi.
Orman adamı gibi dolaşıyor oyunun başından beri ya. Vallahi burada. Adam sadece burada dolaştı ha. Kimse de gelip ne yapıyorsun hacım demedi.
Yok biz Zek'le üç dört kere görüştük ya. Bir selam verdik birbirimize.
Ar-
Hiç görmedim Zeki.
Ben seni çok
Ben seni hiç...
Arkadaşlar saat yirmi çift sıfır.
Geçemedik mi? Tüh.
Kendimi görürsem.
Gel lan buraya.
Yok gelmem.
Gel lan buraya.
Gelmem.
Aha savaş var.
Gel lan buraya.
kırk, kırk dakikadır güç kol- kullanmıyorum. Kaçarım.
<laughs> Adi pusu atmış. <laughs> Şükrü Bey içeride misiniz?
Benden daha hızlıymış.
<laughs>
Geliyor. Yiğit kaç.
E lan dayı.
Yiğit kaç.
O ne lan? Yivli tüfek mi o? <laughs>
<laughs>
Aa. Aa ne oldu lan? Hey.
Sen orada alacaksın artık. Hadi bay bay.
Yiğit dikkat et arkanda.
Aa çok geriden vuruyor. Bende lag varmış.
Ve öldü. Tebrikler Mustafa, tebrikler. Son iki oyuncu.
At tepeme iki yüz tane zombi, sonra girdim bir başardıysa de.
yüz zombi atmadım, on zombi attım. yüz atmadım.
Ah.
Kayıtlarda mevcut. Girmiş mi? Girememiş.
Daha değil.
Ah be.
Böyle olsun istemezdim sonun. Şükrü. Şükrü.
Ah be.
Ah be Şükrü. <laughs> Ve
Hayır.
Hayır.
şampiyonu yiyorlar. Şampiyonu yiyorlar.
Hayır, burada beni bırak, ben buradan kurtulabilecek miyim hadi.
Acı çeksin. Mustafa kabul ediyor musun bunu? So- son sen kaldın.
Kabul ediyorum.
Ney?
Kurtulmasını izliyorum. Kaç kere ısırıldığına bağlı. Isırık sayısını öğrenmek istiyorum.
Bayağı ısırıldı. En az ben iki tane duydum.
İki kere ısırıldım, bir tane de şey.
Tamam, Mustafa kabul etti.
Kan
İzliyoruz arkadaşlar.
Aksiyon olsun abi maksat ya. Kaybetmek umurumda değil.
Son oyuncu olmasaydı ya da kabul etmeseydi şu anda Şükrü ölmüştü. Kaç tane sıktım lan ben sana? İki tane değil mi? Şükrü. Adama he adama hem hem ben sıktım hem zombiler ısırdı ya.
Sıktım be ya. Ah! Ve haya hayatta kalacağım. Hayır. <chuckles> Abi ciğer patlak.
Emin misin?
Ciğer patlak olmasa.
E, emin misin?
Abi gel bira içelim. Gel bira içelim. Gel boşver.
Emin misin? Hayatta kalacakmış. Nasıl hayatta kalıyorsun sen? Kim izin verecek?
Hayır, sen sıkmayacağım dedin.
Yo.
Sıkmak yok.
Ben sıkmayacağım dedim, evet. He, aynen.
A a, o da olur bak, o güzel olur. Ormanı yakın. Ormanı yakın, evet. Çok güzel olur zombiler ölsün.
<laughs> Ayrıca
Abi alana... Tamam abi şöyle bir şey yapalım. Gece on ikiden önce alana girmek zorunda olsun.
yok, kural esnetemezsin artık. Yapacak bir şey yok.
Çok uzun sürer abi beklemem ya.
Kabul ettin, etmeseydin. Etmeyeydin.
Gel abi o zaman oturup bira içelim. Gel bira
Aa,
A, bitti.
içelim.
öldü.
Kolay gelsin.
<laughs> Öldü öldü. <laughs> Yemeyin lan şampiyonu. Şampiyonu yemeyin. Şampiyonu yemeyin.
Abi ben nehir kenarına oturdum bira içiyorum. Gel beraber.
Sıktın değil mi?
Şampiyon öldü. Yeni şampiyonumuz Mustafa. Tebrikler.
Abi yanıma gel yanıma.
Sana çok güzel bir hak veriyorum. Benim kafama sıkabilirsin. Arkana bak.
Önce gel bira içelim abi.
Hadi içelim ya. Bira içerken vurursan var ya, diğer bütün serilerde sana salça olurum. Beni niye vurmuyorsun oğlum? Yoksa kafanı sıkacağım ha, ona göre. Aferin, vur beni. Vur beni. Beni vuracağım diye zombiler vuruyor. Yazıktır ya. Ne oldu lan? He? Adalet.
Mermim bitsin artık. Mermi.
Adalet.
Mustafa'yla kapışmamız vardı ya son.
Adalet.
Abi ne mermim var?
Adalet. Aa, aa. Adalet.
Abi.
Adalet. Ha, ben de öldüm. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs>
Oh, çok güzel oldu. Aferin size.